Herkese yeniden selam. Bu videoda Clash Mini'yi nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle bir V P N'e ihtiyacımız var. V P N olarak TunnelBear V P N'i kullanacağım. Size de öneririm. Güzel bir V P N. Bunu hemen indiriyorsunuz. V P N'i indirdikten sonra bir tane Gmail hesabınıza bağlanmanız gerekiyor. Doğrulamanız gerekiyor. Onu yaptıktan hemen sonra geliyorsunuz buradan otomatik kısmından Finlandiya'yı seçiyorsunuz. Şöyle Finlandiya'yı seçtik. Şu anda bağlanıyor Finlandiya'ya. Tamam diyoruz. Bağlanıyor. Şu anda Finlandiya'dayız. V P N'imiz çalışıyor. Daha sonra Google Play Store'a giriyoruz. Google Play Store'a girdikten sonra yeni bir hesap açmamız gerekiyor. Bu hesabı açtığımızda Finlandiya konumunda gözükeceğiz ve Clash Mini'yi o-, otomatik olarak indirebileceğiz. Sonra Google V P N'iniz açıkken Google Play Store'dan bir hesap oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi yeni bir tane Gmail hesabı oluşturuyorum ama V P N açıkken oluşturmanız gerekiyor bunu. V P N'i sakın kapatmayın. Hesabı oluşturduktan sonra kabul ediyorsunuz. Daha sonra sizi Google Play'e atacak şimdi ana menüsüne. Buradan gelip hesabınızı seçiyorsunuz. Yeni kurduğunuz olan. Kabul ediyorsunuz. Şu anda hesabımızı oluşturduk ve konumuz Finlandiya'da gözüküyor. Arama yerine Clash Mini yazdığınız zaman gördüğünüz gibi hemen oyun çıkıyor. Ben de yüklü olduğu için indirmeyeceğim. Siz direkt bunu tıklayıp yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi indirmesi oldukça basit, güzel bir oyun. Ben de Clash Mini videolarının devamını çekmeyi düşünüyorum. Kanala abone olup bir videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.